Bugün Kayle oynayacağım. İkinci kez. Önceki video bok gibi oynadım. Kaybet yok, kazandım. Bir şeye yaradığımı düşünüyorum. Neyse. İki tane musibet karşıda kim var? Rengar. Yani musibet olurum. Rengar bana çok atlayacak. Rengar top lane'de amına koyayım. Kaçıncı yüzyılda kaldım? F verme sikmeyeyim. Rünlere ne girdim? Ha, ölümcül tempo, zafer, efsane çeviklik, son direniş, sürat, yaklaşan fırtına girdim. Böyle. 300K Kayle'ım var. 300K civarı. Bilmiyorum şu an kaç K ama 300K'nın üstünde. Müziği değiştir amına koyayım. Çok gaza getiriyor şu an. Heh. Ya ananı bacını Ya. <laughs> Neyse, Rengar'a karşı nasıl oynanacağını göstereyim. Nasıl oynanacağını ben bilmiyorum. Karşıma bir kez gelmişti galiba. Bir iki kez gelmişti. Ama o da çok önce geldi. Şu an elliyor. Red'in gitti. İyi bilirdim. Red'ini. Tekrar AP kasacağım. AD build'i daha çok sarıyor beni. Daha çok tek atıyor. AP ile de tek atılıyor ama AP'si çok uzun sürüyor kasması. Umarım takım götten yer. Takımda AP yok. Lulu'ya güveniyorum. Lulu Vayne'e değil beni şey yapması umuduyla. Ne yapacaksın, üstüme atlayacaksın? Amcık seni. Ya bu kadar minyon var ki atlasana. Çıkma ama. Fightlamaya devam et benden. Çıkacağım zaten, Kayle dünyanın en güçlü char'ı öyle de yani. Late'de o kadar güçlü değil bence. Eski Kayle eski ya ağlayacağım şimdi, eski Kayle'ı çok özledim ya. Minyon nasıl yapılmaz? Şu ölür müsün? Rengar ben olsaydım karşı kule bana 2 değil 3 kez vurdu. Ona bir kere vurdu. Evet, öldüm. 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 Ne daha kill vermemek üzere. Lane'e geliyorum. Lane çok pushluyor. İşime gelir. Yanlışlıkla o minyonu şey mi attım? Click mi attım? Q yokmuş. Ben o minyonu... Evet. Girmemem gereken yere girdim. Ama bu iş beni sarmadı yani. O lane'i pushlamam ama yani o boşa şey kaybediyorsun. XP yeterli benim için. Ama o elleri yememem lazım. Şu minyon... <clears throat> Gank gelmemesi daha mantıklıydı ama. Gelmek istiyormuş. Burada burada. Değilmiş. Zorlamaz. Zorlamaz, hatta zorlayacak çünkü onun gelmesiyle lane'i pushladım. Bence kötü bir gankti. Benim dalmam lazım olabilirdi ama bildiğim var. Orada ilk dalsam beni kesecekti o gelene kadar. Dalmadım. Ulti basıp üstüme koşacak, o yüzden hiç dalasım yok. Ananı avradını soyunu sopunu sikeyim, ne ara flash'ın geldi senin. Ne daha kill vermemek üzere. Lane'e geliyorum.
Aklın sonu yok, gerekmiyormuş. Ama alacağım. Belki alırım ya, belki almam. Bunu neden aldım? Mana veren alacağım. Mana veren neden alıyorum AP kasıyorsam? Canım istedi. Öyle götten yemeği hiç istemezdim ya. Büyümüş de top lane şey oynuyor. Bak bakayım pushlamış mıyım oraya. Ben de bilirdim Poppy almasını ya karşıma da. Karşımda Rengar olduğunu bilmiyordum. Ama diğer maç adam alıyor Lissandra'yı. Oynatmıyor beni. Bu da alıyor Rengar'ı, yine oynatmıyor. Ya sokacağım, normal char alamıyor musunuz top lane char'ı? Yerini biliyor. Info vermeme gerek yok. Red'in de, Red'in de. Ve bana dive gelecekler. Ultimin olmasını sayesinde pushlamayacağım ileri. Kendimi haklı çıkartıp ileri de gidebilirim de dive gelecekler. Dive gelmeleri daha çok hoşuma gider. Bu arada Red'in de pushlamayacağım. Hatta lane'i şöyle... Bak nereden çıkıyor? Senin ultisi var. Lane pushlandı sonunda. Base atabilirim. Adamın hala çalıda falan pustuğuna. Ya seni amcık seni ya. Yarım saat bekledim mi lan? O ayakkabı alabilirdim. Almak istemedim çünkü. Neden olmasın? Ay. Seni amcık. Çık lan oradan. Amına koydum. Çok bronz gibi oynuyorsun ya. Benim lane'im niye pushlanıyor? O kadar bronz gibi oynuyorsun ki. Amcık seni. Değil mi lan? Daha mı geldi lan bana? Türk Telekom'u çıt çıt. Amına koydum. Kestim ki ben seni. Bu kadar damage mi yenir? Senin flash'ın da yok. Kim kurtaracak seni? Aa, varmış. Ignite oynuyormuş lan bu adam. Eski sevgilime şey geliyor lan. Şarkı yapın. Görüyorum. Ya <laughs> ne yapıyorsun sen? Helal lan sana. Direkt falan zannettim de helal. Kim lan bu öleceğim? Ya takım ya. Ay, nefret ediyorum ya. Kayle oynuyorum, takım ediyor. Kayle oynuyorum, bakıyorum takım böyle 30-0 yeniyor böyle. Ne yapayım lan ben? Ya hard carry atmak istiyorum da atamam ki. Bakayım karşı takıma bakayım. Öyle hard carry atılacak bir takım da değil yani. Yani bizim takım zaten Vayne lane'de ayakta durmuş. Karşı bot lane'deydi. Karşı takım da o kadar kötü değil de. Bizim takım biraz önde. Ulti basıp gelecek. Onun için lane'i pushlamam lazım. Ultim var. Kaşınıyorum çünkü. Aa, basmadı lan. Şu an o ayakkabıyı almasam bu itemi bitirebilirim. Ayakkabıyı almamın nedeni buymuş. İtemi hızlı bitirmek. Ne için base atacağım ki? Ama bir şey, bir dakika. Böyle olmaz ki. Ben de alayım Rengar'ı böyle. Gireyim takas, sonra tam takası kazanacakken.
Ya bay bay. Ulti basacak, ulti basacak. Kaç kaç kaç. Vallahi bastım, vallahi bastım, vallahi bastım, vallahi bastım, vallahi bastım, vallahi bastım. Vallahi bastım, vallahi bastım. Ya Beyzi yürüttü beni. Orospu çocuğu. Ultim yok. İleri çıkamayacağım. O adam çalıda bekleyecek benden. Neyse siktir et, sikerler. Şula. Ama bu sefer ultiyle push yapacak. Buraya lane'i hızlı pushlamam lazım. Minyonlar yardım edin lan azıcık. Bye bye. Şimdi base'e tekrar. <laughs> Sen nasıl bir mahlukatsın ya? İtem bil. Hiç. Ya senin ben ızdırabını sikerim. Sallama minyonları. Ha, lane'i ne yap? Bu taktiğin ismi neydi? Lane'i böyle pushlamak böyle arkadan. Dive mi atacaksın sen bana? Ultim de yok. İleride çıkamıyorum ki. Ultim de yok. İleride çıkamıyorum ki. Aa, takastan hasar çıkmadan kazanabilir şey yapabilir. Kazanamıyor da. Bizim bot ne yapıyorsunuz oğlum siz? Yarım saattir böyle ne yapıyorsunuz lan? Fight might atıyorlar böyle 16'ya 8'e yeniyormuşuz. Lan ne yapıyorum lan ben burada? Hala hala. Şimdi ping geliyor, ping geliyor. Benim de oraya yürümem zaten yarım saatim olur. Adam daha yakın olduğu için. Şey yapabilirim, hatta devam da edebilirim. Ama iki kişi gelecekler diye tahmin ediyorum. Onun için çıkıyorum. Hafiften bir adamın şeyine bakıyorum, kamplarına. Çok güzel yerde lane'i durduracağım ki adam çalıya giremesin. Aa!
Bir daha kill vermemek üzere. Lane'e geliyorum.
Boş ver ya. Boş ver ya. Ya bu W'si ne sinir sinir. W ile lane kazanıyor. O S nasıl tuttu? Bana bir açıklayabilir mi? Ha, 0-3. Ya takım niye götten yemiyor ya? Takımın götten yememesine tilt oluyorum ben şu an. Vayne hard carry atma oraya. Bak bir tane daha E atacak. Sonra gelecek bana düz uç atacak. Sonra W atacak. Sıfır. Adam takasa girme bug'ını buldu. Kayıcıları ben alamıyorum, o adam alıyor. Evet, bay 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 bay. Vallahi bastım, vallahi bastım, vallahi bastım, vallahi bastım, vallahi bastım. Sonucum üzgünüm, lane'ini çalmak istemedim de. Ne yapıyor lan bu? Dolaşmaya başlayacak galiba. Red'ini alsam fazla küfür eder mi? Bence almalı. Piç. Adam hala hala fight'lı lan. İşime gelir. Farm yapabilen Kayle. Bence iyi farm yaptım ona rağmen. Beni çok dürtmesine rağmen. Hasar yok. Onun için farm almaktan biraz, biraz zorlanıyorum. Pushlamakta da zorlanıyorum. Rengar hala ne yapıyor oğlum ya? İnsan bir Rengar'ın çıktığını falan söyler. Evet, Rengar yok. Rengar yok. Ananı vallahi bastım. Vallahi bastım. Vallahi bastım. Ya senin bacını Ne daha kill vermemek üzere. Lane'e geliyorum. Ya. Ya takım da götten yemiyor ki. Ben 0-4 kaldım. Çıldıracağım ya. Kalkan yay falan alıyor oğlum ya. Karşı jungle'ları bizimkiler ejder alamıyor. Ejderi verdi hatta. Helal lan benim. Yani ya. Ne level 1 Kayle'ım ben. Level 1 zavallı Kayle. Kayle oynarken hep karşıma böyle saçma sapan char'lar geliyor. Biri Zinza alır, biri Lissandra alır. Salın lan beni. Mücük var. Düzgün char yok mu? Memlekette char kalmamış, adamlar hero deniyor top lane'de. Bizimkiler alıyor zaten. Rengar haritada gören var mı? Beni bekliyor. Takıma yardım edip fight'ı kazandırmak mı yoksa split'teki Kayle'ı kasmak mı? Konuşamıyorum. Yani split'teki Kayle'ı kesmek daha mantıklı. Ben olsam ben de split'teki Kayle'ı keserim. Sonuçta TP'siz oynuyorum. Amcık seni. Bak bakayım ben orada mıyım? Ananı avradım. Ben aç lan oradan. En büyük farm benim. Minyon report diye. Takım inatla fight atıyor. Oraya ne TP yazayım yani. Takım niye oraya fight lan? Amaç neydi lan? Ejder yok, bir şey yok. Fight niye atıyorsunuz? Sabahtan beri fight'tayım, hiçbir şey yapmıyorum. Ya fight diyorum, split'teyim. Sınırsız split atıyor karakter. Böyle full item olana kadar split atıyor. Başka bir şey yapmıyor. Bana geldi. Baş harfi orospu çocuğu bir karakter var. Baş harfi Rengar. Aa, niye öyle bir şey yaptı ki? İtem bitirip bence öyle pushlamam daha mantıklı. Şu anda biraz güçsüzüm. Aklın sonu. Hala gidesim yok. Ama hareket hızından dolayı da gidebilirim ama Nick Bey'in daha mantıklı sanki. Rabadon'da gidebilirim direkt. Direkt Rabadon'da gidebilirim. Şunu ben alayım. Yani red almamda sakınca görmüyorum. 15 level nasıl olsa. Vayne'e şey saldım, lane saldım, çıldıracağım. Vayne'siz şey. O split olayını Vayne atmaz da normalde Kayle atar da. Fight'ı kaybettik. Hatta kaybettik. Lan ne oluyor, kasıyor, bilgisayar kasıyor. Sabahtan beri boşa mı split atıyorum ben? Char'dan çok korkuyorum, gücünü bilmiyorum. Ne yapıyor lan bu? Ya sen ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun? Bu yakma nereden lan? Gel ha, var ya. Ama bu. Merhaba. Orada ne oldu? Hiçbir şey anlamadım. FPS. Kayıt alırken FPS hep böyle oluyor. Monitör 144 Hz. 100 FPS'de biraz zorlanıyorum gibi. Eskiden 30 FPS oynardım lan. Şu benim <laughs> Valorant, LoL, Valorant diyorum, LoL montaj şeyimden zaten hiç belli. Ne diyorum oğlum ben? LoL montaj videosunda zaten FPS'e bakarsanız kaç FPS aldım görürsünüz oyunda. 40 FPS falan alıyordum. i3 2100 işlemci vardı. Sadece o vardı. Sonra ekran kartı almıştım RX 550. Onu hala kullanıyorum ama.
Kim lan sana dalıyor? Bu ne lan? Çok vuruyorum. Ya bak sana vururum yani. Hmm. Ama şimdi hard carry atabiliyor muyum? Çok güzel. Verimiz ne yapıyor lan hala? Yer değiştirdik. O split'e çıktı, ben şey yaptım. Am. Amcık kule. Neyse ben bari red alayım. Kuşları yokmuş. Benimkiler oraya fight devam etti mi lan? Rabadon Malabadon alacaktım ben. Çok zorlamasaydınız keşke. İki kişi gelse keserim yine. Üçlemesinler yeter. Ya çok gold kasasım geleceğim. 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 TP atacağım. Totem totem. Totem. Totem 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 totem. Selamünaleyküm. Kızımız bir şey var lan. W bir tam oldu. Ona ya. Çok vuruyor, çok vuruyor, çok vuruyor, çok vuruyor, çok vuruyor, çok vuruyor. Fenasal vurdum. No oğlum ben böyle şey yapıyorum, adam bakıyorum şu köşede fight atıyor böyle. Anam. Ya ne oluyor oğlum, ne yapıyorum? <laughs> Çıldıracağım, yanlışlıkla tuşlara falan basıyorum. <laughs> Ay kalkan yay. Abi özür dilerim abi, bokunu yiyeyim abi, vurma. Oraya fight demeyelim istersen. Hatta ben vurup bitebilirim. Challenger olacağım, bekle. GG. Sonra da be. Neyse geri attım şimdiden. Şimdiden. O şeyi okuyordum. Geri attım. Bu kadar taşıdım. Yani tam taşımadım ama. İşe yaradığını düşünüyorum. Lulu'ya verdim. Bana bastı. O şeyi gösterebildi yani. Max damage'e vuramadım çünkü oyun o kadar uzun. Evvela. Hepsini basamıyor muyum? Olaya Rengar Rengar aldı şeref yoksunu gibi beni darladı lanede. Devrik cümleyi de yaptım. Video bu kadardı. Bitti yani. Bitti. Sen.